Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir Market'e geldik. A yüz bir Market yedi Aralık aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Bugün altı Aralık, ben sizler için erken çekim yapacağım. Bu göstereceğim ürünlerin hepsi yarın A yüz bir marketlerde olacak. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Şöyle ilk olarak Aprilla markasının saç kurutma makinesi geliyor. Özellikle şu şekilde bin altı yüz watt, otuz bin devir ve fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Kiwi markasının buharlı kırışıklık gidericisi geliyor. Özellikle şu şekilde. Dikey ve hızlı buhar, iki yüz milim kapasite, damlatmaz, fırçalı başlık, sürekli buhar ve altmış saniyede kullanıma hazır diyor. Şöyle siyah rengi de var. Ve fiyatı beş yüz kırk dokuz lira. Ve şöyle Aprilla markasının dijital baskülleri de gelecek. Özellikleri şu şekilde. Fiyatı iki yüz on dokuz lira. Ve şöyle iki yüz on C C baharatlık çeşitleri var. Fiyatları sekiz lira doksan kuruş. Paşabahçe'nin ikili kulplu bardağı. Bu da otuz dört lira doksan kuruş. Ve yine yarın gelecek ürünlerden birisi süt ve kahve köpürtücü. Bu yeşil rengi, şöyle mavi rengi de varmış. Fiyatı kırk dört lira doksan kuruş. Şöyle Lav markasının büyük boy desenli bardakları var. beş yüz yirmi C C ve fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. Şöyle on iki santimlik kaseler. Adet fiyatı on altı lira elli kuruş. Kalp ve yıldız şekilli kaseler de var. Bunlar da on iki lira doksan kuruş. Şöyle desenli sunum tabakları. Şurada pembe rengi de var. Bunların fiyatları da on dokuz lira doksan kuruş. Az önceki kasenin şöyle büyük boy olanı. Bu da on dokuz lira doksan kuruş.
Şöyle üçlü maşa seti, plastik bir ürün, büyüklü küçüklü. Bunlar da yirmi dokuz lira doksan kuruştan raflarda yerini alacak yarın. Şöyle poşet mandalları var. Bunlar da on üç lira doksan kuruş.
Cuma günü Simge yarın biraz erken gelse sen de.
Ve şöyle Paşabahçe'nin altılı çay bardakları. Bunlar da yarın gelecek. Fiyatları altmış dört lira doksan kuruş. Ve şöyle Paşabahçe'nin saklama kapları da geliyor. Bu küçük boy alanı. Fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Büyük boyları da var. Bu büyük boyu, bunun fiyatı da kırk dört lira doksan kuruş. Şöyle dört buçuk litrelik su sebili var. Plastik bir ürün. Şurada musluğu var. Buraya takılacak. İçerisi bu şekilde. Fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Ayrıca şöyle beyaz rengi olanı da varmış. Şöyle beri erzak kabı var. bir nokta iki litre. Bunun fiyatı yazmıyor. Bunun bir büyüğü varmış. O şu an burada yok. Bir büyüğü de bir nokta yedi litre. Onun fiyatı yirmi beş lira doksan kuruşmuş. Bu da bir küçüğü. Ve şöyle üç nokta altı litrelik organizerler var. Şöyle aşağıda beyaz rengi de var bunun. Fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. Şöyle Nero markasının kapaklı balık tavası otuz santim ve fiyatı yüz seksen iki lira. Ve şöyle ikili yağlık seti fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş. Keramika markasının yirmi sekiz santim pizza tabakları da geliyor. Adet fiyatı elli dört lira doksan kuruş. Ayrıca Xiaomi markasının Airfryer'de indirime girmiş. altı litrelik fiyatı üç bin dokuz yüz doksan dokuz liraya düşmüş.
Şöyle cam sütlükler de gelecek. dört yüz elli milim. Fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Ve şöyle porselen kahvaltı tabakları var. Bunlar cam, o ürün değil sanırım, evet. Şunlar. Fiyatları otuz lira kırk beş kuruş. Şöyle ayaklı dondurmalıklar var. Bunların da adet fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Ve şöyle ahşap karma ürünler. Fiyatları on dokuz lira doksan kuruş. Şöyle karma çerezlikler de var. Fiyatları on sekiz lira seksen kuruş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.